Alem yapamam belki ama seksen yılda devri Türkiye neden
Oo. Yakala yakala yakala.
Dinliyor musun beni?
olmasın? Ben
Ha, video mu çekiyorsun?
Evet.
bisikletimle gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun? <laughs> Yani bu şekilde.
Batman Spor'da oynuyor.
Batman Spor'da. Oo, altyapı iyi diyorsun yani.
Evet, yani.
Güzel ya. Tebrik ediyorum. Dersler nasıl gidiyor?
Çok iyi. Yani benimki birazcık iyi değildir.
<laughs> Top peşinde koşmaktan. Neymar'a benziyorsun sen. Neymar değil mi o? Benziyor biraz.
Batman. Batman Müzesi küçük fakat bizim için aydınlatıcı bir yerdi. Kronolojik olarak Batman ve Hasankeyf geçmişi anlatılmış ve tarihi eserler çağlara göre sıralanmıştı. on bin yıllık geçmişin bir özetini izleyerek geçtik. Müzede en çok ilgimizi çeken eserlerden biri milattan önce üç bin yılında mezarlıkta bulunan oyun taşlarıydı. Satrancın atası olabilecek bu eski oyunun günümüze kadar eksiksiz ulaşabilmesi bizi mutlu etmişti. Ayrıca müzede eski ölü gömme gelenekleri hakkındaki buluntular da bizi oldukça şaşırttı. Bu topraklar çeşitli milletlere, farklı inançlara, büyük yöneticilere ev sahipliği yapmıştı. Toprağın üstünde bildiğimiz on bin yıllık geçmişten ziyade toprağın altında milyonlarca yılda oluşan petrolün de ev sahibidir bu şehir. Batman'da yaşayıp müzeyi görmeyenlere geçmişin izini sürmeleri için buraya uğramalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Akşam Mehmet abi, eşi Leyla abla ve üç cana yakın çocukları çok hoş vakit geçirdik. Ertesi gün Batman'dan ayrılıp Hasankeyf'e gitmek üzere yola çıkacaktık. Ancak Malabadi Köprüsü'nü görmeden gitmeyin dediler. Durum bu olunca ev sahiplerimiz bizi bir gün daha misafir etmeleri mümkün mü diye sorduk. Sağ olsunlar. Bir yıl kalabileceğimizi belirttiler. Biz de gönül rahatlığıyla ertesi sabah Malabadi'ye sürmek üzere bisikletlerimizi aldık. Ancak bir gün öncesinde Arda'nın tekerine batan diken lastiğin havasını indirmişti. Kolları sıvayıp lastiği yamamaya koyuldum. Bu esnada ilköğretim öğretmeni Nilgün Eren öğretmen bizi arayıp okula davet etti. Demek ki teker patlamasaydı biz çoktan yolda olacaktık. Daveti kabul ettik ve ilkokulda mini mini ikilerle sohbet ettik. Günümüz neşeli ve kıpır kıpır çocuklarla aydınlandı. Biz de onlarla hikayemizi paylaştık.
Ülkemizi geziyoruz. Ee, ülkemizin yarısını gezdik beraber. Ama Ahmet abiniz tek başına Türkiye'nin tüm illerine gitti. Peki Türkiye'de kaç il var?
Yedi. seksen iki.
Kaç?
seksen bir. seksen iki.
seksen bir, aferin. seksen bir iline Ahmet abiniz bisikletiyle gitti. Tek başına.
Okuldan ayrıldığımızda Malabadi için gecikmiştik ancak Batman Garı Müdürü Cahit abi ailesiyle birlikte bizi götürebileceğini söyledi. Bir istisna yapıp bisikletlerimizi gara bağlayıp arabaya bindik ve Malabadi Köprüsü'ne gittik. yüz elli metre uzunluğunda otuz sekiz metre yükseklikte tek gözlü köprüye hayran olmamak elde değildi.
bin yüz elli beş yılında tamamlanan Artuklu eserinin kuzey kanadı devasa bir kaya kütlesi üzerinde oturuyor. Gün batımında hoş bir manzarada çaylarımızı yudumladık ve akşam geleneksel içli köfteyle ve doğu kültürüne özgü halayla günü sonlandırdık. Ertesi gün Nilgün Hoca'nın okuluna konferans vermek için davet edildik.
Çalışıyoruz. Bunun birçok yolu var. Gezerek de öğrenebilirsiniz. Eğer gezme şansınız yoksa başka nasıl öğrenebilirsiniz? Bir kere daha söyleyin. Teşekkür ederim. Bravo. Bravo.
Aynı zamanda Cahit abinin eşi Fatoş abla da bizi evine davet etti. İki günde onların misafiri olduk. Hiç kalmadan geçmeyi planladığımız Batman'da dört gün kaldık. Çocukların bizim için yazdığı şiirler yüzümüzü güldürürken bizim için yaptıkları resimler bizi çok mutlu etti.
Hocam tahtaya yazı yazabilir
Bisiklet sürerim, her yerde gezerim, gittiğim yerlerde arkadaş edinirim. Ben bisikleti çok severim. İki kişi gördüm, onları sorup süpürdüm. Ben de arkadaşlarımla kardeş kardeşe sürdüm.
Süper.
Vay be, çok güzel.
Alkış. Arkadaşlar alkış.
En çok sevindirense biz ayrıldıktan sonra her gün okuluna bisiklette gidip gelen Öykü'ydü. İsteğimiz doğayı kirletmeden araçlarla temiz enerjiyle dünyamızı yeşertmek. Ancak küçük ruhlarda filizlenen doğa bilinci bize geleceğe umutla bakmak için güç veriyor. Biz pedalımızı çevirdikçe dünya yeşile dönüyor.
İşte örnek öğretmen.
Ay sormayın.
Batman'ın gururu.
Merhaba.